Peki bu terörist Türkiye sürecine nasıl bakıyorsunuz? Onu da sizden kısaca alabilir miyim?
Terörsüz Türkiye hepimizin hayal ettiği bir şeydir ama bu sürecin inşası terörist olmaz. Bu sürecin tamamı devlet aklıyla olur. Şimdi bu işin
Yani devlet aklı kiminle nasıl görüşmeli mesela veya burada gördüğünüz eksiklik ne tam olarak?
ya eksiklik üzerinden söylemiyorum. Yani 50 bin kişinin katili ya da infaz emrini vermiş cani başını muhatap alarak ve onu barış güvercini olarak ortaya koyarak bu terörle mücadele falan değildir. Terörle mücadele ya da terörsüz Türkiye hayali diye de bir kavram yoktur. Bize aylardır ne diye anlatıyorlar? Barış. Şimdi barışın olması için Türkiye'de savaş olması lazım. Sizin bildiğiniz bir savaş var mı? Benim bildiğim bir savaş yok. Ayırdık. Türkiye'nin Türkler ve Kürt...
Psikolojik bir savaş var.
O psikolojik savaş diye bir kavram literatürde tanımlanamaz. Yani savaş var mı yok mu? Psikolojik barış diye bir kavram var mı o zaman? Yok. Şimdi bahsettiğim konu şu. Suriye'nin kuzeyinde işte sokaktaki insana elinizdeki medya aygıtıyla eğer bir şeyleri empoze etmeye çalışırsanız ve hakim güç olmanızla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve tek parti rejimiyle hareket ederseniz bu sokaktaki vatandaş yanlış buluyor.
Hayır, sokaktaki insanın konuştuğunu söylüyorum ben. Ya, yanlış mı buluyorsunuz bu süreci?
Tabii yanlış buluyorsun.
Peki nasıl olmalı?
Bununla ilgili bakın.
Nasıl olmalı?
Birincisi şu. Türkiye'de Sayın Dervişoğlu'nun ifade ettiği gibi Selahattin Demirtaş da tutuklu, Ümit Özdağ da tutuklu. Doğru mu? Can Atalay da tutuklu, Osman Kavala da tutuklu. Doğru mu? Peki bugün Türkiye'de insanlar hukuk önünde eşit, adalete hep birlikte eşit mesafede, demokrasi ve özgürlüklerin olduğu bir memlekette, yani cumhuriyetin tam ve kamil uygulandığı, tam ve kamil var olduğu bir ülkede sizin Kürt olmanızın benim Türk olmamı, benim Alevi olmamı sizin Sünni olmanızın, sağcı ya da solcu olmamızın ne anlamı var? Hangi alt kimlik bize neyi inşa edecek? Adalet önünde ikimiz de eşit olacağız. Devlet idaresi önünde işimizde eşit olacağız. Peki bir ülkenin, bir devletin, bir siyasi iktidarın, ülkeyi yöneten siyasi iktidarın asli vazifesi bu değil midir? Her 10 yılda bir bunu deforme edip edip 10 yılda bir yeniden bir açılım diyerek, yeniden bir barış tamtamları çaldırarak ülkeyi ortadan ikiye yarmanın ne anlamı var?
Evet.
Bugün ekonomik kriz Türk-Kürt ayırt ediyor mu? Adaletsizlik Türk-Kürt ayırt ediyor mu? Hukuksuzluk Türk-Kürt ayırt ediyor mu? Bugün Yozgat'taki, Şefaatli'deki, Yozgat Yerköy'deki vatandaşın derdi de hukuksuzluk değil mi? Diyarbakır Lice'dekinin derdi de hukuksuzluk değil mi?
Evet.
Adaletsizlik değil mi? O zaman bahsettiğiniz şey savaş ya da barış değil.
Teşekkür ederim.
Bahsettiğiniz şey adaletsizlik, hukuksuzluk. Evet. Ve bakın Türkiye'de biz bir ekonomik kriz içinde değiliz. Bu politika ve propagandanın aracı ve aygıtı haline getirilmiş yönetilen bir yoksulluk ve yoksulluk içindeyiz. 80'ler 90'lar diye tanımlıyor iktidar zaman zaman. En uzun ekonomik kriz 6 ay sürmüş. Bugüne kadar en uzun ekonomik kriz 2001 krizi 14 ay sürmüş. Biz 7 yıldır ekonomik krizdeyiz.